Hepinize selam gençler. Ben Enes. Bugün sizlerle o çok istemiş olduğunuz Minecraft'ta FPS arttırma yöntemlerinin hepsini göstereceğim arkadaşlar. Evet, ilk olarak bilgisayarınızı zaten format atmanız direkt zaten FPS'inizi yükseltir, fakat format atmadan ben hepsini göstermeye çalışacağım. İlk olarak abi hemen şöyle CTRL Alt Delete tuşlarına basarak buradan görev yöneticisini açıyorsunuz. Buradan ondan sonra işlemler kısmında arka planda böyle nasıl diyeyim çok yiyen programlar, mesela bak. Mesela benim şu an ekran kartım %40 kullanıyor. %40'ını nasıl diyeyim bir şey OBS falan kullanıyordur büyük ihtimal. Yani OBS kapatırsam büyük ihtimal bunlar düşecektir. Arka planda böyle çalışmayan, hani nasıl diyeyim kullanmadığınız programları varsa mesela şöyle şey yapayım. Mesela buradan hepsini böyle sağ tık yapıp hani görevi sonlandır diyebilirsiniz. Eğer yanlış bir şey silerseniz bilgisayarınıza zarar verebilir. O yüzden hani böyle tanıdığınız programlar olsun. Mesela Google. Bak Google orada çok iyi. Mesela ben buradan Google'ı kapattığım zaman hani bu çok yemeyecektir. Mesela buradan da benim Google'ım geliyor. Buradan da kapatabiliriz. Arka planda en çok uygulama şey olduğu yerler burası. Mesela bak burada var mesela. Bunu kapatıyorum. Sonra bu var. Bu tabii kapanmıyor. Mesela bu var. Bunu kapatıyorum. Yani bu %100 FPS'inizi yükseltecektir. Ondan sonra hemen şöyle oyun ayarlarına geçelim. Oyun ayarlarında abi FPS'inizi yükseltmek için en iyi ayarları şimdi size gösteriyorum. İlk olarak şu texture pack'in 16x texture pack'iniz varsa onu açın. Çünkü 16x hani nasıl diyeyim bilgisayarınız hani nasıl diyeyim daha az şey yükleyerek nasıl diyeyim mesela hani bu bloklar falan hep değişik oluyor 16'ya 16 olduğu için hani daha nasıl diyeyim az FPS'inizi düşürüyor. Tabii ki texture pack'ler FPS düşürüyor. FPS boost texture pack'te sadece 1x'te oluyor diye biliyorum. Şöyle abi mesela 16x texture pack'e geçtim şu an. Hani texture pack'e geçtim. Hani siz de bulun abi 16x mi, bence güzel texture pack'ler var. Eğer bulamazsanız bana da yazabilirsiniz. Ben size güzel bir şeyler önermeye çalışırım. Şöyle abi hemen oyun ayarlarıma geliyorum. Bu arada Rise Launcher nasıl diyeyim Rise Client daha doğrusu. Optifine'ı falan yüklediği için hani güzel bir şey. Optifine zaten bilgisayarınızda yüklü olması lazım. Şimdi arkadaşlar hemen ayarlarımıza geçelim. Grafikleri arkadaşlar buradan hızlı yapıyorsunuz. Tabi bu şey oluyor. Gerçekçi hızlı var zaten. Hızlı yapıyorsunuz. Yumuşak ışıklandırma en yani kapalı. Pürüzsüz aydınlatma kapalı. Bunu abi eğer büyük yaparsanız daha iyi FPS'iniz olur ama normal kullanmanız daha iyi. Parlaklık çok bir şey fark etmiyor. Dinamik ışıklandırma kapalı. Gölgeler zaten shader pack olayı. Shader pack kullanmayın. Detaylara geldiğimiz zaman abi buradan bulutları hızlı yapıyorsunuz. Ağaçlar hızlı, gökyüzü kapalı, güneş ayı kapalı. Yani buradaki hani hızlı olanları hızlı yapıp kapanabilenleri kapalı yapıyorsunuz. Atılan eşyalar hızlı, bataklık renkleri kapalı, kenar yumuşatması Bunu varsayılan yapalım ya da hızlı yapalım. Hızlı daha iyi. Bulut yüksekliği bunu nasıl diyeyim? Şu üstteki bulutlar gibi şey oluyor. Bunu abi kapalı yapıyorsunuz. Bu kapalı. Bu da kapalı. Bu çok bir şey fark etmeyecek. Bak en önemli yere geldik abi. Bak. Siz. Siz de abi şunu hani kapalı yaparsanız FPS şey olur. Hızlı yapacaksınız. Bunu da 0.2'ye düşürseniz FPS'iniz bayağı iyi olacaktır. Bunu kapatıyorsunuz. Bunları çok ellemenize gerek yok. Ve abi en çok önemli olan şey şunların ikisi. Mesela ben bunu azıcık şöyle düşürürsem mesela PvP oynarken bu ayarlarda oynarsanız daha iyi olur. Orada şunu da sesini kısayım. Heh. Şimdi chunkları da abi şöyle 2 ya da 3'te oynarsanız hani bayağı şey olur. Eğer oyun gözükmez diyorsanız o yerden abi şunu hani 6 8 yapabilirsiniz. Zaten Skywars gibi bir şey oynuyorsanız zaten öyle çok bir şeye de gerek yok. Oyun ayarlarında ne kaldı abi? Şunlar tamamen kendinize göre VBO'lar kapalı, blokları farklılaştır kapalı. Buradan diğere geliyoruz. Eğer arkadaşlar bilgisayarınız laptopsa büyük ihtimal şu şey olacaktır, bir dakika. 3D görüntü açtım yanlışlıkla. Hemen kapatıyorum abi onu. 3D böyle saçma salak şeyler yapıyor. Heh, ekranım geldi. Oyun ekranım geldi. Bunu şöyle büyütüyorum. Tam ekranı buradan kapatıyorsunuz. Böyle pencereli bir şekilde oynuyorsunuz ve havayı kapatıyorsunuz. Ondan sonra buradan arkadaşlar tam ekran modu. Bak, tam ekran modu ne kadar pikseliniz düşerse o kadar FPS'iniz artar. Eğer laptop kullanıyorsanız büyük ihtimal sizin çözünürlüğünüz budur. En yüksek çözünürlüğünüz ya budur ya da böyle bir şeydir yani. 1300'lü başlayan bir şeydir. Yani bunu düşürün. Eğer size nasıl hangisi en uygun geliyorsa, mesela ben 1080p kullanıyorum. Gördüğünüz gibi 1080p maksimum. Bunu mesela 720 yaparsam daha iyi olur. Şöyle hatta 720 alayım. Ama tabii bir fark olmayacak şu an çünkü nasıl diyeyim, F1, F11 yapmam lazım. F11 yapıp F11'den çıkmam lazım. Ama ekran gidiyor, o yüzden yapmayacağım. Böyle yaparsanız daha çok FPS alırsınız. Performansa geldiğimizde hızlı yükleme, bunu kapatırsanız o shader'lı yerler çıkıyor. Siz dünya kapalı. Hızlı hesap falan çok önemli değil abi. Oyundaki ayarlarımız bu kadar. Tam olarak bir şey var mı bakıyorum. Eğer client'tandım sadece GPS göstergesini açık yapın. Yani bunları kapatın. Bunlar hani en azından yazı olarak FPS yiyebilir. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Dediğim gibi kaynak paketlerinden 16x buluyorsunuz. Hani 16x yani PvP için en iyisi. Animasyonlarda bunu kapatıyorsunuz abi. Hepsini kapatıyorsunuz. Başka bir ayar kaldı mı? Bakıyorum hemen. Buradan burası o kadar önemli değil. Bunu şey yapabilirsiniz. Şuradan sohbet ayarlarından sohbeti kapatırsanız daha iyi olur. Ama şöyle yani sohbeti küçültmeye çalışın yani.
Yani gördüğünüz gibi böyle yani iyi FPS alabiliyorum şu an. 1400 FPS alıyorum. Benim bilgisayarıma Trojan gibi bir şey girdiği için hani çok şu an FPS alamıyorum maalesef ama 2000'e kadar görüyorum yani. Gördüğünüz gibi oyunda siz böyle oynarsınız. Adam zaten bayağı uzağınızı görebiliyorsunuz. Nasıl diyeyim, bir 20 blok falan görebiliyorsunuz. Yani 20 blok size yeterlidir. Hemen şöyle şey yapalım. Hemen şöyle masa üstüne geçelim abi. Masa üstünde arkadaşlar size programın ismini veremeyebilirim. Yani linkini veremeyebilirim ama şuraya abi Google açıp Malwarebytes yazsanız yeter abi. Bunu ilk çıkan kendi sitesinde indirebilirsiniz. Kesinlikle virüs yok. Bu programı buradan indirip free download'a basıp exe'sini kurduktan sonra arkadaşlar program şöyle açayım programı. Program açılırken hatta şöyle bir şey yapalım. Program bende açılmayabilir. Şu an benim bilgisayarımda zaten hata var bayağı. Hatta programımız açılıyor. Tamam. Buraya önemli değil abi. Buraya scan'e basıyorsunuz abi. Bu bilgisayarınızı bayağı bir tarıyor. Azıcık işlemcinizi yoruyor. Yani bu eğer bunu yaparken hani bilgisayarınızı nasıl diyeyim size şey olmasın abi. Nasıl taranırken böyle arkada böyle uygulama falan açık olmasın. Çünkü hani cidden sıkıntı çıkarıyor. Bunu kapattıktan sonra bilgisayarınızda virüs gibi şeyler varsa, hani böyle boş yazılımlar falan varsa onları kaldırıyor abi. Buradan hemen direkt kaldır diyorsunuz. Remove diyorsunuz. Şöyle hemen ben bu programı kapatacağım. Kapatırsa tabii. Ha, tamam. Kapattım. Şimdi ise arkadaşlar disk temizlemeye geçiyoruz. Disk temizlemede çok kolay bir şeyler var. Hemen bilgisayarıma giriyorsunuz abi. <clears throat> Bu arada regedit'iniz falan varsa hepsini kapatın. FPS boost regedit'ler falan hani çok işe yaradığını zannetmiyorum. Mesela yerel diskte. Tamam, siz bilgisayarın sisteminiz hangisine kuruluysa onu yapın. Benim C'de ama ben bunu yapacağım. Buna sağ klik yapıp özellikler diyorsunuz. Buradan bak genel kısmına zaten direkt genele atıyor. Diski temizleye basıyorsunuz. Diski temizleden buradaki şey geleceklerin hepsini siliyorsunuz abi. Çok kolay siliniyor hani şu an bende bir şey olmadığı için silmeyecek tabi, 0 byte diyorum. Hatta şuna da şöyle tarama yapalım. Bunlara çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Hatta direkt bak görüyorsunuz mu? Direkt şey yapıyor yani. Direkt oraya yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yüzde app data yüzde yapıyorsunuz. Buradan arkadaşlar nokta Minecraft'ı full silebilirsiniz. Nokta Minecraft silerseniz eğer Game Output gibi şeyler de kalkacaktır. Niye nokta Minecraft silmenizi tavsiye ediyorum? Çünkü screenshotlar mesela burada aldığı screenshotlar sizin yerinizi kaplıyor. Ondan sonra boşuna duran texture pack'ler, modlar falan hepsi hani sizin yerinizi kaplıyor. O yüzden bunu direkt nokta Minecraft'ı silebilirsiniz ama texture pack'lerinizi unutmayın. Sonuncu launcher içinde öyle yani. Burada sonuncu da var.
Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi hani böyleydim. Son olarak, hatta son değil de şöyle aygıt yöneticisi yazıyorsunuz buraya. Buradan nerede o abim? Heh, görüntü bağdaştırıcıları var. Ona basıyorsunuz. Buradan sağ klik deyip özellikler diyorsunuz. Ondan sonra sürücüye geliyorsunuz abi. Sürücüyü güncelleştir var. Sürücüyü güncelleştir bastıktan sonra güncel sürücü yazılımını otomatik olarak ara diyorsunuz. Arıyor abi. Eğer güncel diyorsa tam burada yapacak bir şeyiniz yok, çok bir şey. Hemen yani buraya geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Böyle şey diyor. Eğer siz gene şey yapmak istiyorum diyorsanız buraya ekran kartınızı yazın. Ne bileyim GTX işte 1070 driver yazın abi. Oradan driver'ını indirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Hani her şeye göre farklıdır bu ekran kartı. Hani bunu siz yapmanız lazım. Dediğim gibi arka planda olan uygulamaları kapatıyorsunuz ve şöyle bir şey var. CTRL Alt Delete yaptık. Görev yöneticisi oraya gelmiyor tabii sizin. Başlangıca geliyorsunuz abi. Başlangıçtan ne kadar şey varsa kaldırıyorsunuz abi. Nasıl diyeyim? Mesela ben bilgisayarı başlattığımda direkt Google Chrome açılıyor. Bak yüksek. Gördün mü? Başlangıç etkisi yüksek. Bu benim bilgisayarın nasıl diyeyim yavaşlatmasına sebep oluyor. Bunu hemen buradan yapabiliyorsunuz. Zaten kapalı benim. Yani buradan yüksek olanları kapatmanızı tavsiye ederim. Bak mesela orta. Bu benim kulaklığımın programı ama ne gerek var yani açılmasına. Steam'i falan kapatın abi. Direkt gibi oyun arkasında bütün programları neredeyse kapatmaya çalışın. Sadece oyun olsun. Hani oyun ayarlarımı da gösterdim. Hani oyun ayarlarını böyle yaparak daha çok FPS alabilirsiniz zaten. Hatta şöyle de yukarı bakalım yani kaç FPS göreceğiz videodan. Hani zaten OBS bayağı bir FPS yiyor. 2600'e kadar görüyoruz yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Normalde 4000-5000'e kadar çıkıyor yani bu. Şöyle abi hemen başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Masa üstünüzdeki arkadaşlar, masa üstünüzdeki uygulamaları hani bir tane böyle şey klasör toplamaya çalışın. Hani mesela oyun deyin mesela şuraya. Oyun deyip şu oyunların hepsini atın mesela video için mesela. Bunun içinde bir sürü şey var. Ben bunların oraya koydum. Regedit'ler dediğim gibi Regedit Remover indirerek Regedit'leri kaldırın. Çünkü bilgisayarınızda cidden hani boş boş yer kaplıyor ve şöyle bir şey var mesela buraya bunun kodlarını bilmiyorum tabii. Yüzde temp yüzde gibi bir şey vardı. Bak mesela yüzde temp yüzde. Buna basıyorsun abi. Buradaki her şey boş. Bunların hepsini kaldırıyorsun abi. Bunun bir sürü kodu var. Ben o kodları bulursam size atacağım. Yani dediğim gibi bakın çok az şey kaldı. Yani bunlar da hani illa bilgisayarınızda yer şey yapacak. Dediğim gibi nokta Minecraft silirseniz daha iyi olur ve oyununuza RAM verme, oyununuza RAM verme hakkında da çok bir şeyim yok ama şöyle yapabiliriz. Sanırsam oradan veriliyor ya da Java üzerinden veriliyor. Java'nızın da en güncel sürümünü yani indirmeye çalışın. Mesela şuraya yazın abi Java. Java diye. Evet, ben yanlış yazdım. Java.
Mesela buradan en yükseğini buradan indirebilirsiniz. Bakın mesela benim şu an değişmiş. Yani öyle diyor. Mesela şuraya şöyle bir şeyler sallayalım. Bakın abi, Rise Client'e giriyorsunuz. Edit Profile diyorsunuz. Buradan şunu açıp abi şurada kaç GB RAM'iniz varsa onun bir düşüğünü vermeye çalışın. Yani nasıl diyeyim? Hani düşük bilgisayarlar için diyorum mesela. 16 GB RAM var, 15'ini buraya ver demiyorum mesela. Benim 16 GB'ım var. Mesela 2 GB'ım varsa abi, 2 GB RAM varsa buraya 1 yazıyorsun. 3 GB varsa 2 yaz. 4 GB varsa gene 2 yaz. Sonra buraya save profile'den ve oyuna gir yani. Nereye bir oyun ayarlarını yaparsan çok güzel olur. Videomuz bu kadardı. Bunun Vol 2'si gelecek, daha bir sürü bunun FPS arttırma diye yöntem var. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.